Ligde her maç zorlu. Ee, hazırlıklarımız devam ediyor. Ee, yarın son antrenmanımızı yapacağız. Yani Fenerbahçe önemli ve değerli bir rakip. Tabii ki onlara saygı duyuyoruz. Ama hep söylüyorum her maçta biz bir kere mücadele etmemiz lazım. Rakipten bağımsız bir şekilde. Bu maçta da çok iyi bir kere mücadele etmek istiyoruz. Bunun yanına da <laughs> pozitif futbol anlamında e, doğruları eklemek istiyoruz. İnşallah güzel bir karşılaşma olur. Her iç saha maçında olduğu gibi bir sahadan güzel bir sonuçla ayrılmak istiyoruz. Önceliğimiz iyi futbol, iyi mücadele. Bunun sonunda sonuçta gelirse hem bizim adımız hem taraftarımız adına mutlu oluruz. Ben Fenerbahçe'yi takip ettiğim zaman hiçbir maça zaten motivasyon eksik bir şekilde çıktıklarını görmedim. Sonuçta artık rakibi seyrediyoruz, analiz ediyoruz. Gerçekten sahada ciddiyetini koruyabilen bir takım. Gerek Avrupa maçları, gerek ligimizdeki maçlar. Ben o anlamda e, zaten bir problem olan bir takım olduğunu düşünmüyorum rakibimizin. Ama tabii ki e, bir iki maçlık yıpranmalarından e, buradan alacakları güzel bir sonuçta çıkmak isteyeceklerdir. E, bu gayet normal. E, bunu bekliyoruz. Biz de buna dediğim gibi iyi mücadele ve oyunda karşılık vermeye çalışacağız. Şu anda özel olarak işte maçın başında hemen Fenerbahçe'ye bir gol atalım diye bir planımız henüz yok. Ama e, şu da yok. Fenerbahçe'yi bekleyelim ondan sonra alanlardan yararlanalım gibi de bir strateji içerisinde değiliz. Biz maçın başıyla beraber özgüvenli bir şekilde kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Tabii ki bunu kendi adımıza skor avantajına çevirebilirsek bizim için hem moral motivasyon hem rakibin alacağı riskler noktasında daha önümüzdeki dakikalar maçın devam eden dakikaları adına olumlu bir durum olur. Ama şu da olabilir futbol her şeye açık tersi de olabilir bunun. Biz hep şunu konuşuyoruz oyuncularımızla. Gol atabiliriz gol yiyebiliriz. Bu bizi e, sahada doğru bildiklerimizden ayırmasın. Biz e, oyun disipline bağlı mücadelemize devam edelim. Skor ne olursa olsun e, amacımız 90 dakika kendi oyunumuzu sergilemek. E, o anki skordan bağımsız olarak. Empoku dün itibariyle e, bizimle antrenmanlara başladı takımla. E, bugün de e, devam edecek. Yarınki antrenmanımızda da inşallah bir aksilik olması aramızda olacak. Ve e, maçın en azından 21 kişilik kadrosunda olacağını düşünüyorum şu andaki göstergeler o yönde. Amir'le daha çalışamadık. Amir biliyorsunuz ikinci yarısında Kayseri Spor maçının devam etti. Oyundan da çıkabilirdi ama maçı bir şekilde bitirdi. Tedavi süreci devam ediyor. Bugün bireysel çalışacak. Yarın takımla antrenmandaki reaksiyonuna bakacağız. Önemli bir oyuncumuz. Bütün oyuncularımız gibi bizim de olması bizim adımıza çok güzel olur ama olmaması riskini de düşünerek planlarımızı ona göre yapıyoruz. Çikaleşinin durumu. Ya Çikaleşi Covid'i gerçekten böyle yani bazı insanlar e, hiçbir belirti göstermeden normal yaşantısına devam eder gibi geçiriyorlar ama Sokol'da e, Sokol'da durum böyle değildi. E, ağır bir süreç geçirdi ve e, bu onda tabii ki fiziki e, bir tahribat e, oluşturdu ama e, geçen hafta bir iki antrenman yaptı. O da basit antrenmanlardı ama bu hafta takımla beraber çalıştı. E, Sokol'un ne kadar kullanabileceğimiz bir düzeye geleceğini cumartesi akşamı için e, ekip olarak değerlendirip ona göre skordan faydalanacağız. E, taraftarlarımız bizim için itici bir güç. E, son Kayseri maçında az da olsa bir artış vardı. Şunu söylemiştim hem e, sayıca hem destek anlamında e, günden güne e, artacağını düşünüyorum e, taraftarımızın. E, tabii Fenerbahçe maçı ismiyle de. E, hem spor camiasının hem taraftarımız taraftarımızın herkesin ilgisini daha fazla çeken bir maç. E, anladığım kadarıyla maç saatleri de taraftarımızın e, istenilen seviyede e, olmasını e, negatif yönde etkiledi bugüne kadar. Ama e, sonuçta bir akşam maçı oynayacağız. E, biz e, tabii ki kuralların el verdiği ölçüde hepsini yanımızda görmek istiyoruz. E, onlarla kendimizi daha güçlü hissediyoruz.